Herkese selamlar. Kısa vadede özellikle yıl sonuna kadar önümüzde neler olabilir? Ona bakalım. Şimdi TÜİK'in açıkladığı en son enflasyon altmışlara dayandı. E, orta vadeli programda da neyi gördük? altmış beş tahmin ediliyor yıl sonu enflasyonu. Ortalama kur da yirmi üç otuzlardaydı. Şimdi dolayısıyla burada şöyle çok basit bir hesapla şunu söyleyebiliriz. Türkiye'deki hedeflenen bu enflasyon yıl sonu itibariyle mevcut Merkez Bankası faizi ve A B D'deki faiz ve enflasyon tarafına baktığımızda kabaca yüzde on dört on beşlerde bir değer kaybı T L'de en azından kısa vadede yıl sonuna kadar bekleyebiliriz. Bu normaldir. Bu da kabaca otuz lirayla otuz bir lira arasında bir yerde dolar kurunu göreceğimiz anlamına geliyor yıl sonuna kadar. Bunu tabi dolar T L üzerinden sadece okumamak lazım. Dolar T L'deki bu artış borsa tarafına, gram altın, gram gümüş tarafına nasıl etki edecek? Orada yatırım yapan ya da parasını korumaya çalışanlar ne beklemeli? Onu da konuşalım. Şimdi altın tarafına baktığımızda ons bacağı özellikle F E D ile alakalı beklentiler, işin biraz oralarda karışıyor olmasıyla birlikte baskılanıyor. Ama şunu söyleyelim size, bu pandemi döneminde görülen iki bin yetmiş beş dolarlık seviyesine ulaşamayan bir ons var. Yani dünyada aslına bakarsanız en ucuz kalmış ürünlerden biri ons tarafında altın. Bununla birlikte tabii ki gümüş. Ama orada uzun süredir takip ettiğimiz şey altın gümüş rasyosu. Geçen günlerde yetmiş sekizlere kadar geldiğini gördük ama oradan tepkiyle tekrar yukarı döndü. Asıl majör olarak bekleyeceğimiz yer orada yetmiş sekiz seviyesinin altına inmesi ve kapanışlar göstermesi. Ve gümüş öncülüğünde de tabii değerli metallerin ön plana çıkarak orta vadede güzel getiriler ortaya koyması. Fakat diyelim ki ons tarafı baskılanmaya devam edildi ve bu mevcut seviyelerinde kaldı. E o zaman da dolar T L ile alakalı yıl sonuna ilişkin beklentimizi ortaya koyduk. Gram altın ve gram gümüşte söylediğimiz seviyeler kadar bir yükseliş bekleyebiliriz. Yani bin dokuz yüz T L'lerin üzerine giden bir gram altın, yirmi üç liraya yaklaşan bir gram gümüş bekleyebiliriz. Ama günün sonunda bir yerden sonra mızrak çuvala sığmayacak ve ons tarafında da hareketler olacak. O yüzden orta vadede değerli metallerde de ciddi bir potansiyel görüyorum. Bunu söylerken şunun için aslında ifade etmek lazım. Portföy sepetlerimizde değerli metallerinde aslına bakarsanız yavaş yavaş yerine alması gerektiği veya ağırlığını bir miktar arttırması gerektiği gerçeği önümüzde duruyor. Borsa tarafına gelecek olursak her haftayı yeni bir T L bazlı rekorla kapattığını görüyoruz. Ama bunu yaşarken endeksin geneline yayılan homojen, istikrarlı bir yükseliş yok artık. İki ileri bir geri giden hisse senetleri var. Zaman zaman atak yapan sektörler var. Buna eşlik eden majör hisse senetleri var, endekste ağırlığı olan, ama hep bir tedirginlikle ilerleniyor. Burada tabii dolar T L'nin bundan sonraki süreçteki durumu, Mehmet Şimşek'in yapacağı uluslararası geziler ve bundan sonra getirebileceği yabancı sermaye, K K M'nin seviyesi gibi hususlar aslına bakarsanız belirleyici olmaya devam edecek. Orada en önemli sorunlardan biri faiz tarafının ne şekilde gelişeceği. Yani mevduat faizlerinin artmaya başladığını görüyoruz ama bundan sonra daha fazla artar mı ve bu ön plana alınmaya başlanır mı kısa vade için? Beklenen ama bir türlü gerçekleşmeyen, endeksin geneline yayılmayan, çünkü bir şekilde T L getiri sağlayacak enstrümanların ön planda tutulması gereken bir dönem ekonomi yönetimi açısından endekste bir haber akışıyla bir majör değişim olabilir mi? Elbette bu anlattıklarımız kısa vadeli. Bu enflasyonist yapıda ve dolar T L'nin ileri gideceği varsayımıyla borsada kendini yukarı yönlü güncellemeye devam edecektir. Fakat kısa vadede piyasanın birçok harekete gebe olduğu, sürecin bir şekilde endeks mühendisliğiyle uzatıldığı bir yapı var. Borsa bundan sonraki süreçlerde ön planda olmaya elbette ki devam edecek. Güçlü şirketlerimiz büyümeye devam edecek. Enflasyonist etkilerden veya dolar T L'nin yükselişinden pozitif etkilenen ihracatçı veya döviz pozisyonu artıda olan şirketler olumlu etkilenmeye devam edecek. Ama bununla birlikte yabancı yatırımcıyı tatmin edecek ne gibi enstrümanlar çıkacak? Hangi koşullarda, hangi kur seviyesinde gelecekler ve ne zaman gelecekler? Ve bu arada şu anda kendi iç dinamiklerimizle ilerleyen borsa ne kadar yukarıda tutulacak? Bakın, Haziran'dan itibaren gelmeye başladığı söylenen ve bir nokta sekiz bir nokta dokuz milyar dolar seviyesinde gelen bir yabancı yatırımcı vardı. Ama bunların da satışa döndüğünü gördük. Evet, geçen hafta yine bir alım yönünde pozisyon alındığını görüyoruz. Fakat bu Türkiye şartlarında öyle arzu edilen, beklenen bir yabancı yatırımcı girişi değil. Bunlar tırnak içerisinde aslında kısa süreli giriş çıkışlar yapan ya da yurt dışında varlıkları olup yurt içinde belirli şekillerde, belirli dönemlerde pozisyon alan yapılar olarak da değerlendirilebilir. Anlamlı girişler için anlamlı haber akışları, anlamlı adımlar lazım ekonomi yönetimi tarafından ve piyasalarda ona göre pozisyonlarını alır ve yönü belirler. Dolayısıyla bu aralar kısa vadeli risklerin yoğun olduğu yurt içi ve küresel çapta, orta vadede yıl sonuna kadar borsanın daha yüksek seviyelere gidebileceği bir yapı. Küresel taraf çatırdıyor. Avrupa ekonomisi çok olumlu değil. Çin ekonomisi çok olumlu değil. A B D tarafında da yine olumlu işler olmuyor. F E D aslına bakarsanız köşeye sıkışmaya başlamış durumda. Bir yandan enflasyonla mücadele sorunu, diğer taraftan da ekonomik aktivitenin, ticari aktivitenin daha fazla paraya ihtiyaç duyan bir yapıda olması. Size aslına bakarsanız bir, bir buçuk yıldır anlattığım şey şuydu. Enflasyonla mücadele ediyor gibi yapacak dünyadaki merkez bankaları. Burada pandemi döneminde saçtıkları paraları özellikle bireylerden toplayacaklar. Birçok insan fakirleşecek, yatırımlarından para kaybedecek ama netice itibariyle enflasyonla tam anlamıyla mücadele edilemeyecek ve bir süre sonra yeniden parasal sıkılaştırma bitecek ve paralar saçılacak. Daha büyük bir enflasyonla dünya mücadele etmek zorunda kalacak. İşte bunun üstü örtülmeye çalışılıyor şu anda ve buna dair para politikası araçlarıyla ya da zaman zaman maliye politikalarıyla dünyada önlemler alınmaya, gerçek fotoğrafın görülmesinin önlenmesine çalışılıyor.
Özellikle değerli metallerin burada baskılanmasının temel nedenlerinden biri bu. Gerçek enflasyonist yapının, gerçek sıkıntıların, krizin boyutlarının tam olarak algılanmasının istenmemesi. O yüzden aslına bakarsanız piyasalar küresel çapta da dizayn ediliyor. Bu fotoğrafı okumaya çalışmak lazım. Günlük, anlık, haftalık veri akışlarıyla piyasada fiyat hareketleri gerçekleştiriliyor tüm dünyada. Ama netice itibariyle gerçek bir fotoğraf var. Dünya ekonomisi iyi gitmiyor. Dünyada enflasyon problemi çözülebilmiş değil. Özetleyecek olursak özellikle değerli metalleri ve kısa süreli riskleri de dışarıda tutarak borsayı Türkiye'de ön plana çıkarabilir. Ama kısa vadeli riskleri unutmayınız. Yani bu riskler bir anda uluslararası bir haber akışıyla da gerçekleşebilir. Türkiye'de de bir anda bir piyasa mazeretiyle gerçekleşebilir. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum.